Herkese merhaba arkadaşlar. Turuncu Şapka'dan öncelikle herkese merhaba. Ben Semih. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar Redmi Note 8 Pro açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Yeni telefon aldım. Bayağı da güzel arkadaşlar yani. Yaklaşık bir 3 milyar falan verdik. Şöyle göstereyim. Redmi Note 8 Pro yazıyor. Bu tarafında da Redmi Note 8 Pro yazıyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim yani. İsterseniz şöyle açalım. Şöyle. Evet, geliyor. Gelmiyor. Evet. Geldi. Oh my god. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar bakın. Sony M5 var. Görüyorsunuz mu? Tamam. Tamam, bu değil, bu değil. Tamam. Bunu o zaman kenara atıyoruz ve evet arkadaşlar, asıl koyduk, şimdi açıyoruz. Gelse bir. Bakın abi, telefon burada. Görüyorsunuz mu? Bakın ben bunu daha önce açtım. Bakın. Yine geliyor ya. Bakın görüyorsunuz mu abi? Çok güzel parlıyor değil mi size? İnşallah parlıyordur yani. Sonra bu telefonumuzu köşeye alalım. Ve şimdi kutumuzun içinde arkadaşlar ne varmış devamını anlatalım. Şöyle alalım. Evet. Bir tane abi bunu da at. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane şöyle göstereyim. Sim kartı için şey var arkadaşlar, yani böyle sim kartı için çubuk var. Bir tane kılıfımız var arkadaşlar, gayet güzel. Hatta şöyle telefonumuza bir takalım kılıfını ve neyse ya da en son takarız. Şöyle yine de onları koyalım. Ve şöyle arkadaşlar devamı. Yani bir tane adaptörümüz var arkadaşlar. Hızlı şarjı destekleyen bir adaptör. Yine şöyle gösterelim yani. Bildiğiniz bir adaptör. Bir de arkadaşlar evet, Type-C kablo var arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir 1,5 metre 1 metre uzunluğunda. Şöyle tekrar gösterelim. Type-C kablo var. Telefonun içinde arkadaşlar kutusunda başka bir şey yok yani. Herhangi bir kulaklık falan yok abi. Kaldıralım ve telefonumuzu yakından incelemeye geçelim. Yaklaş. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi telefonumuz burada. Şöyle yeşil rengini aldım ben arkadaşlar. Gayet güzel. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 3. Şurada bir parmak izi okuyucu. Burada flash'ımız ve burada da bir tane arkadaşlar küçük kameramız var. Yani toplam 4 kamerası var arkadaşlar. İşte en güzel kamera 64 megapiksel çeken kamera. Şöyle göstereyim. Telefonumuz da şurada. Şimdi ben bir açayım abi.
Şöyle göstereyim şimdi sizlere. Açayım ve görelim arkadaşlar. Şöyle koyalım kamerayı. Ha, burada da kılıfı var arkadaşlar. Kılıfını da takalım ki korusun yani. Gayet kötü bir kılıf değilmez arkadaşlar. Çünkü güzel bir kılıf. İlk başta daha şey almadıysanız gerçekten ilk başta daha şey almadıysanız yani kılıf almadıysanız gerçekten koruyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi böyle şarj yerini açıp kapatan bir yer var arkadaşlar. Şöyle tekrardan şimdi açalım bakalım. Şimdi şöyle açalım hemen arkadaşlar. Ben parmak izini falan hep yaptım. Direkt pıt diye bak çok güzel açıldı. Şöyle parlaklığını da açalım bayağı abi. Bak mis gibi. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi şöyle menüler falan var arkadaşlar. Bayağı iyi. Ben kendim için gerekli programları kurdum. Yani şöyle kamerası falan var. Kamerası falan var dedim yani her telefonun kamera var da yani 64 megapiksel çeken kamera var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. 64 megapiksel. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 64 megapiksel falan çekebiliyor yani. Ağır çekim özelliği falan da var arkadaşlar. Gayet fonksiyonlu ve mesela arkadaşlar bu kamerada mesela arkadaşlar bu telefonda yani 4K 30 FPS desteği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 4K 30 FPS desteği var. Bunu o yüzden aldım arkadaşlar. Yani videoyu artık 4K izleyebileceksiniz. Bu da sizin için çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani 4K izleyebileceksiniz. O yüzden çok iyi bir şey. Böyle arkadaşlar yani gerçekten güzel bir telefon. Hafızası arkadaşlar 64 GB. 6 GB RAM'i var arkadaşlar. Gayet iyi. 6 GB RAM'i var arkadaşlar. Gayet iyi. Yani daha ne olsun? 3 milyara mis gibi bir telefon arkadaşlar yani. Yani diyecek bir şey yok yani. Bayağı güzel bir telefon yani. Yani dedim de çok. Bir şey diyemiyorum abi yani. Çok güzel bir telefon. İsterseniz arkadaşlar bir oyun testi de yapalım. Bir PUBG'ye girelim yani, değil mi? PUBG olmadan olmaz. Bir girelim PUBG'ye. Şöyle buradan da bir ekran kaydımızı alalım yani, değil mi? Nasıl bir ekran? Bu arada arkadaşlar kendi ekran kaydedicisi de var. Bakın hemen kayda başladı. İnternete de girelim abi. Tamam. Evet arkadaşlar PUBG'ye girdik. Kızlar mesaj göndermiş.
<laughs> Cidden mi lan?
Alttan attırdım.
Bakın duyacağım ben seni en sonunda ben.
Evet arkadaşlar PUBG'ye girdik. Şimdi ayarlarımıza giriyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi şeyleri yani grafikleri falan destekliyor. PUBG'ye de yeni güncelleme geldiğinden beri oynama fırsatı bulmuyorum. O yüzden nereden ayarlara giriliyordu lan? Buradan mı? Evet abi girdim tamam. Ve grafikler arkadaşlar.
HDR, Ultra HD, HDR yani HDR girdik. Bir de aşırı yüksek girdik arkadaşlar. Gayet iyi. Tıkladık. Aşırı ayar değiştirildi. Daha varsa kara yazı düşer. Tamam abi. Tamam, şimdi isterseniz bir game test yapalım. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Abi oyun çok güzel gözüküyor ya. Ben böyle hiçbir oyun oynamamıştım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. İnşallah size de öyle güzelliği geliyordur. Şu an ekran kaydındayım ama bilmiyorum yani. Bakalım böyle bir ani hareketler falan yapalım ama gayet güzel arkadaşlar. Kasma falan yok. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar. Güneşin yansıması. Abi çok iyi ya. Normalde PUBG Mobile oynayan birisi değilim ama gerçekten çok iyi arkadaşlar grafikleri falan. Şimdi uçağımız başlasın ve ilk Lumberyard diye adlı bakalım. Evet. Lumberyard adlı arkadaşlar yerimize atlayalım. Şöyle. Bakalım ne olacak. Abi atlamayı unuttuk her neyse. Dal abi hemen. Dal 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 dal. Lan gitmeyelim abi. Ha tamam. Hemen inelim arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Pek bir adam göremiyorum ki inşallah gelmemiş. Aha. Lan. Aha yedik. Ananı bacını. Bok yedik lan. Arkadaşlar bok yedik. Adamlar var. Nereye indiler onu da göremedim. Abi nereye indiler ya? Lan. Bu arada arkadaşlar bana PUBG Mobile özürlüsü diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Çok haklısınız. Çünkü yani PUBG Mobile telefondan falan oynamıyorum. Emülatör oyuncusuyum arkadaşlar genellikle. Ama abi ben birinin indiğini gördüm buraya. Aa içeride içeride içeride. Hadi abi vurabilir miyim? Aha burada burada burada. Amına koyayım. Aha millet burada burada. Aha arkadaşlar gördünüz mü, öldürdüm. Çaldım arkadaşlar birinin killini. Sakin oynayalım da arkadaşlar gayet güzel ya. Çok güzel arkadaşlar, akıyor oyun. Aha.
Abi çok iyi öldürdüm. Tamam. Mortingen Scheiße yallah lobi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi abi ya. Allah be anasını va. Be be. Maşallah adamla valla Lud'un kralını getirdi ya. Baya da güzel ya. Kayıt almama rağmen arkadaşlar oyun akıyor yani. Gerçekten çok iyi. İkileşimiz bir de var. İsterseniz hemen şuradan arkadaşlar Miştayn'ı basalım. Aha vurdum ayağına. Aha bir tane o. Tüh be. Millet öldük, yapacak bir şey yok. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle kutu açılımı, PUBG Mobile videosunun gelmesi istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.